Herkese merhaba arkadaşlar. Tabya Medya kanalına hoş geldiniz. Ben Derman Deniz'le bağlama dersinin ikinci bölümünde sizlerleyiz. Bu dersimizde bağlama ile tanışacağız, perdeleri göreceğiz, bağlama üstünde notaları göreceğiz ve parmak pratik hareketleri ile devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi dersimize başlayalım. Bağlama çalmak istiyorsak öncelikle kendimizi ikna etmeliyiz. Yani biz bu işi gerçekten başarmak istiyor muyuz? Eğer başarmak istiyorsak bu derslerimizi izleyin, hep beraber birlikte öğrenelim. Eğer istemiyorsak, bu bizim geçici hevesimizse başka hobilere doğru yön verelim kendimize. Evet arkadaşlar, bağlama çalarken en önemli konu oturuşumuz, yani duruşumuz. Duruşumuz her zaman dik durmalı. Enstrüman bize göre hareketini sağlamalı. Biz enstrümana yön vermeliyiz. Öncelikle dik duruyoruz arkadaşlar. Elimizde kısa sap bağlamamız var. Do kesim. Gördüğünüz gibi şu bölüm bağlamamızın teknesi. Bu bölüme tekne diyorlar arkadaşlar. Şu bölüm buradan buraya kadar olan bölüm perde diyoruz arkadaşlar. Burada perdeler var. Klavye, bağlamanın klavyesi burası. Burada tek tek perdeler var. Bu perdeler de aynı sol anahtarında olduğu gibi tek tek notalarımız var incelik ve kalınlıklarına göre. Şu bölüm, buraya da tezene koymuşum bu arada. Üst eşik arkadaşlar. Eşik var burada. Bir yükselti, yani sesin çıkabilmesi için. Hemen gördüğünüz gibi altta da bir eşiğimiz var. Bu üst eşikten en sonuna kadar olan bölüme de bağlamanın kulakları diyoruz. Buna kulak, kelebek, başka isimler de takıyorlar yine arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 7 tane kulağımız var ve burada da tellerimiz var. Bu tellerin her biri yine bağlamada bir sese, bir notaya hitap ediyor. Kimisi ince bu tellerden, kimisi biraz daha kalın. Sesleri biraz daha pes ve biraz daha tiz oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle dik bir şekilde oturduk ve sonra bağlamamızı şöyle kucağımıza aldık. Dikkat edin, bağlamamız böyle bize tam paralel değil, tam böyle dik de değil, yarı bölümde kalacak. Ve şu gördüğünüz gibi sol elimizin avuç içi kısmı, şöyle avuç içi kısmı bağlamamızın şu yukarıdan 1, 2, 3 ve 4 perdeyi görüyorsunuz. 3. ile 4. perde arasında bir boşluk var arkadaşlar. Bu boşluğa şöyle yarı kavrar gibi duracak arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Yani tam böyle yapıştırmıyoruz. Yarı böyle elimiz kolay kaysın diye, kolay notaları, perdeleri bulsun diye yarı kavruyoruz arkadaşlar. Sol elimiz bu şekilde duracak. Bağlamamız da böyle yarı paralel. Ne tam dik ne paralel, yarı paralel şekilde duracak arkadaşlar. Ve sağ elimiz de şöyle dirsekle bilek arasındaki bölmeyi, şu bölmeyi şöyle koyuyoruz ki elimiz rahat alt üst alt üst yaparak notalara, tellere tezenemizle vurabilmemiz için, rahat edebilmesi için arkadaşlar. Öncelikle dikkat etmemiz gereken şey duruşumuz, bağlamayı tutuşumuz ve bağlamaya göre kendimizi, daha doğrusu bağlamayı kendimize göre konumlandırmamız. Çünkü nasıl alışırsak bu dersten sonra da o şekilde gider. En başta buna dikkat edersek iyi öğrenmiş oluruz ve çalarken de daha rahat ederiz. Şöyle tekrar gösteriyorum. Bağlamayı aldık. Kucağımıza koyduk. Şöyle yarı paralel şekilde olacak gibi konumlandırdık. Sol elimizi böyle tam avuç içini kavrayacak şekilde değil de yarı şekilde aldık. Elimiz kolay kayabilsin diye ve tezenemizi vuracağımız bileğimizle dirseğimiz arasındaki bölümü, şu bölümü rahat hareket edebilsin diye böyle konumlandırdık arkadaşlar. Ve şimdi bağlama üzerinde pratiklere geçelim arkadaşlar. İlk yapacağımız şey sağ elimizi alıştırmak. Yani tezene ile tellere dokunacağımız ve asıl sesin bize çıkmasını sağlayacak ilk vuruşumuzun pratiğini yapalım arkadaşlar. Şöyle kapatıyorum öncelikle perdeyi, bir ses çıkmasın diye, sağ elimizi alıştıracağımız için. Bütün tellere vurarak gördüğünüz gibi sol elimle herhangi bir perdeye basmadığım için, telleri kapattığım için herhangi bir ses çıkmıyor. Yani daha doğrusu ses çıkıyor da bir böyle güzel ses, nota sesi, melodi sesi çıkmıyor arkadaşlar. Bütün tellere vurarak üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt şeklinde sağ elimizi alıştırıyoruz. Bunu siz 5 dakika deneyin arkadaşlar. Sağ eliniz yorulduğunda bir 20 saniye kadar dinlenin ve tekrar devam edin. Sizin için gerçekten iyi olacak eliniz yorulana kadar. Daha doğrusu sağ eliniz kopana kadar siz bunu yapın ki eliniz üst alt üst alt üst alt şekilde ve tezeneyi tuttuğunuzda buna alışmanızı sağlayacak arkadaşlar.
Bu arada tezeneyi de yine şöyle iki parmağımıza alıyoruz ve üçüncü parmağımızla böyle destek de tutabiliriz. Ve tezeneyi ne ucundan tutuyoruz ne de en dibinden tutuyoruz. Şurada zaten genelde bir işaret olur. Böyle yuvarlak bir işaret yapmış arkadaşlar. Oralardan tutuyoruz. Şu şekilde. Tekrar elimi koyuyorum. Üst, alt, üst, alt, üst, alt şeklinde böyle 5 dakika çalışıyoruz arkadaşlar. İkinci alıştırmamızı da bunun aynısını seslerle yapalım bir de. Tekrar elimizi, sol elimizi avuç içimizi tam kavramayacak şekilde 3. ve 4. perde arasına koyuyoruz ve herhangi bir notaya basmıyoruz ve bütün tellere vurarak bu işlemi yapıyoruz. Deminki egzersizin aynısını bu sefer telleri sol elimizde kapatmadan sadece tellere vurarak yapıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle ses çıkıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir notaya basmadığımız için ve herhangi bir uyum da olmadığı için sesler bozuk çıkıyor. Asıl amaç sağ elimizi tezene vuruşlarına alıştırmamız için bir pratik. Ve bunu da yine 5 dakika yapıyoruz arkadaşlar. Yorulduğunuzda 20'şer saniye dinlenin ve tekrar yapın. Bunu devamlı yapmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, videonun başında ışığı yakmayı unutmuşum. <laughs> O yüzden ilk bölümler biraz karanlık gibiydi ama ben yine montajda bunu düzeltirim diye umuyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sol elimizi konumlandırdık. Ne demiştik? 3. ve 4. perdenin arasına koyuyoruz. Şöyle tam kavramayacak şekilde. Ve arkadaşlar buradan yukarıdan 1, 2, 3. Yani ikinci ve üçüncü perdenin arasına koyuyoruz birinci parmağımızı. Şu şekilde. Bağlamanın tellerinden de en alt tele. Şöyle gördüğünüz gibi burada teller var arkadaşlar. Alt tel, orta tel, üst tel. Alt tel derken alttaki üçlü grup, alta yakın olan üçlü grup alt tel. Ortadaki ikili grup orta tel. Üstteki ikili grupta üst tel arkadaşlar.
Gene elimizi koyalım 3. ve 4. perde arasına ve sadece alt tele tezenemizle vurmaya çalışalım. Bir kere vurduk. Bu arada bu alt telin ismi de notadaki ismi R arkadaşlar. Kısa sap bağlama düzeninde daha doğrusu R diye adlandırılıyor. Vuruyoruz. Şimdi aynısını alt tele vuruyoruz ve alttan geri yine alt tele gelecek şekilde yukarı doğru vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir yere basmıyorum. Sadece elim konumlu tek. R, R, 3, 4. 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 Şimdi dörtlü şekilde yapalım aynısını arkadaşlar. Yani R, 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 3, 4 şeklinde. R, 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 3, 4. R, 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 3, 4. R, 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 3, 4. 3, 4. 3, 4. Aynısını şimdi 8'li biçimde yapacağız arkadaşlar. Yani R, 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 R şeklinde gidecek. Ama elimiz hiçbir zaman unutmuyoruz. Üst, alt, üst, alt şeklinde gidecek. Çünkü sağ elimiz tezene vuruşlarına alışması gerek arkadaşlar. En önemli noktalardan birisi de bu. R, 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 3, 4. R, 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 3, 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk pratikte ne yaptık? Önce bütün tellere vurduk. Elimizi alıştırdık. Ardından ne yaptık? En alt bölümdeki üçlü bölüme vurmaya çalıştık tezenemizle. Ve bunun tam tersi şeklinde yukarı doğru da yaptık. Bu da ikinci pratiğimiz olsun. Daha doğrusu en ilkinde herhangi bir sese vurmadan yaptık ama biz yine de bağlamanın tellerinden ses çıkacak şekilde olana ilk diyelim arkadaşlar. Şimdi üçüncü pratiğimize geçiyoruz arkadaşlar.
Deminki gibi en alt tele vuracağız ve ikinci vuracağımız ses de buradan ikinci ve üçüncü perdenin aralığında olan notamız mi notası arkadaşlar. Buraya işaret parmağımızla, yani birinci parmakla. Bu arada parmakları da şöyle numaralandırıyoruz. Birinci parmak işaret parmağı, orta parmak ikinci parmak, yüzük parmağı üçüncü parmak, serçe parmak dördüncü parmak ve baş parmak beşinci parmak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu arada parmakla basmadığımız yerlerde parmak numarası 0 oluyor. Yani demin biz ne yapmıştık? Re'ye vurmuştuk değil mi arkadaşlar? En alttaki boş tele. Buradaki parmak numaramız da 0 oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. En alt tele vurduk. Re. Şimdi şöyle göstereyim size de yakından. İkinci ve üçüncü perde arasındaki boşluğa şöyle, ne böyle tam paralel ne böyle tam dik, şöyle aynı bağlama tutarkenki gibi yarı şeklinde, tam çizginin üstüne değil, aradaki boşluğun aşağı kalan kısmında, yani çizginin hemen üstündeki kısma parmağımızı koyuyoruz. Öncelikle bir buna sadece vuralım. Mi. Gördüğünüz gibi ses değişti. Mi sesi oldu. Buna mi diyoruz kısa sap bağlama düzeninde. Üstten bir vuralım. Mi. Şimdi alttan vuralım. Mi. Ve üst alt şeklinde deminki gibi yapalım. Mi, mi, 3, 4. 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 Mi, mi. İkinci egzersizimiz neydi? Alt üçlü tel grubuna, yani alt tel grubuna üst alt şeklinde vurmuştuk. Şimdi aynısının ilkini alt tele üst şekilde vuracağız. İkincisini de mi'ye, yani birinci parmağımızla ikinci ve üçüncü perdedeki aralıktaki mi'ye alttan şeklinde vuracağız. Alt şekilde vuracağız. Şöyle göstereyim. Öncelikle re'ye vuruyoruz. Re, sonra mi. Mi. Bunu devamlı deniyoruz arkadaşlar. 3, 4. Re, mi, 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 3, 4. Re, mi.
Aynı deminki gibi bunu da dörtlü şekilde yapalım arkadaşlar. Yani re, mi, re, mi şeklinde yapalım arkadaşlar. 3, 4. Re, mi, re, mi, 3, 4. Re, mi, re, mi, 3, 4. Re, mi, re, mi. Hadi bir de 8'li yapalım. 3, 4. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, 3, 4. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Bunu biz devamlı yapalım arkadaşlar. 5 dakika boyunca yapacağız ve yorulduğumuz yerde elimizi 20 saniye dinlendiriyoruz ve tekrardan egzersizi yapıyoruz arkadaşlar. Hep beraber deneyelim sizlerle. Ben de uzun bir egzersiz yapayım. Evet arkadaşlar, bunu da siz yine 5 dakika deniyorsunuz ve yorulduğunuz yerlerde 20'şer saniye dinleniyorsunuz ve tekrardan başlıyorsunuz. Elleriniz artık yorulana kadar, kopana kadar bunu yapıyorsunuz. Şunu unutmayın, eğer parmaklarınız ve tezene vurduğunuz sağ eliniz eğer ağrımaya başladıysa öğrenmeye başladınız demektir. Çünkü sizin kaslarınız şu an yumuşak. Yani şöyle diyeyim, istediğiniz kadar kaslı olabilirsiniz ama daha önce herhangi bir enstrüman veya bağlama çalmadığınız için elleriniz şu anda ham. O yüzden elleriniz alışana kadar bu pratikleri yapmak zorundayız ve yaptığımızda göreceksiniz ki türküleri, ezgileri, melodileri daha iyi çalacağız. Bu yüzden sizlerin lütfen bu pratikleri yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar öğrenme yeter. Sizler bu 3 pratiği de en baştan 5'er dakika şeklinde yapacaksınız. Bu ilk ders gerçekten önemli. Bir dahaki derste daha iyi, daha hızlı yol kat edebilmemiz için gerçekten önemli arkadaşlar. Ne öğrenmiştik en başta? Herhangi bir tele vurmadık. Tele dokunmadık. Sadece kapadık sesi ve sağ elimizi alıştırdık vuruşa. Şöyle tam dirseğimizle bileğimiz arasında duruyordu elimiz. Şöyle alıştırdık. Sonradan ne yaptık? Bunun aynısını bütün tellerle yaptık. Bu sefer sol elimizi açtık şöyle konumlandırdığımız yerde. Sesi kapamadık yani.
Bunu yaptık. Daha sonradan alt üçlü bölümdeki alt telde, yani re notasının telinde aynı hareketi yaptık arkadaşlar. Aynı egzersizi. Daha sonradan bu hareketi işaret parmağımızı ikinci ve üçüncü perde aralığına, çizginin tam üstüne değil de biraz yukarısına koyacağımız yine yarı paralel şeklinde koyduk arkadaşlar. Ve bu hareketi yaptık yine. Mi, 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 mi dedik buna. Ve bu boş tel ve mi notasını, yani re ve mi notasını birleştirerek üçüncü egzersizimizi yaptık arkadaşlar. Re, mi, re, mi, re, mi, re, mi. Evet arkadaşlar, bu egzersizleri bir dahaki dersimize kadar her gün günde en az bir saat çalışarak elinizi alıştırın ki bir dahaki dersimizde daha hızlı yol kat etmiş oluruz arkadaşlar. Bu sizin için de geçerli. Duraksadığınız yerde, tam anlamadığınız yerde videoyu başa alarak ya da hangi bölümdeyse oraya alarak daha iyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şunu unutmayın, kanalımıza abone olun, beğenin ve zil butonuna tıklayın ki arkadaşlar bu derslerin gelmesini istiyorsanız, gerçi bu dersleri sürekli vereceğiz ama bu derslerden haberdar olmak istiyorsanız o zil butonuna kesinlikle tıklayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Tabya Medya iyi günler diler.